28 Ocak 2026 sabahından günaydın efendim. Bugün günlerden çarşamba ve Türkiye'de önemli bir dava görülüyor. Bu dava Aziz İhsan Aktaş davası. Dün aslında bizim kameralarımıza yansıyanları sizlerle paylaşmıştık. Silivri'de belediye başkanlarının da içerisinde bulunduğu tam 200 kişi yargılanıyor. Ve günün aslında en önemli manşetleri de bu konuyla alakalı diyebiliriz. Bir Gün Gazetesi eğer hazırsa Hilal'cim, gazetelerimiz hazırsa hemen seyircilerimizle paylaşalım. Bugün güne bu şartlarda etiketiyle başladık. Merve Yıldırım TV, X ve Instagram üzerinden bize yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Bu şartlarda biz yılın sonunu getiremeyiz diyenler eminim ki çoğunlukta Türkiye'mizde bu sabahta memleketimizin dört bir yanında gerçekten hayat şartları çok ağır. Ama bunu adalete yorumlarsak eğer aslında kurulacak çok da cümle var. Bir Gün Gazetesi'ndeki ilk detayımız gelsin. Bu davanın sonu çöküş. Aziz İhsan Aktaş mahkeme salonuna korumalarıyla geldi. 704 yıl hapisle yargılanan ve itirafçı olarak pek çok belediye başkanının tutuklanmasına sebep olan kişi Aziz İhsan Aktaş, ama bir koruma ordusuyla Silivri cezaevinin orada bulunan mahkeme salonuna girişi aslında tarihin en dikkat çekici karelerinden, görüntülerinden biri olarak Türk siyaset tarihine damga vuracak. Muhalefeti ve ülkeyi belediyeler üzerinden dizayn etmek amacıyla kurgulanan Aziz İhsan Aktaş davası dün başladı diyor Bir Gün Gazetesi. AKP'li belediyeler ve kamu kurumlarından yüzlerce ihale alan Aktaş, itirafçı olup suç örgütü lideri sıfatıyla tutuksuz yargılanırken hedef alınan CHP'li belediye başkanları cezaevinde. 40'ı tutuklu 200 kişinin ilk yargılanmasında mahkeme olağanüstü tedbirler aldı. CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik, önceki kumpas davalarında olduğu gibi bu davanın da sonu çöküştür diye konuştu. Cumhuriyet Gazetesi'nde çete liderine VIP ayrıcalığı detayıyla karşılıyoruz biz bu haberi. Haftanın 5 günü duruşma var ve yaklaşık bir ay sürecek. Koruma ordusuyla geldi yargı alanına Aziz İhsan Aktaş. Duruşmaya kalabalık bir koruma ekibiyle gelmesi en dikkat çekici detaylardan biriydi. Ve salonun bulunduğu kata savcı ve hakimlerin kullandığı bölümden giriş ve çıkış yaptı. Aktaş'ın avukatları dosyaların ayrılmasına, Başka başka yerlere gönderirseniz birçok müteahhiti mağdur edersiniz diyerek karşı çıktı. Marmara Ceza İnfaz Kurumu kampüsünde görülüyor yargılamalar. 4 hafta sürecek. Hemen burada fotoğraf karesi var Aziz İhsan Aktaş'ın. Duruşma öncesi adalet mülkün temelidir diyerek adalet dersi de vermeyi ihmal etmedi. Tabii biz burada hukukçuların söylemine göre olayları sizlere aktarıyoruz. İlk gün söylediğim gibi kaçmadım, buradayım, daha önce söylediklerimi tekrarlayacağım diye sözlerine devam etti ve CHP'li Murat Emir de bu küstah gülüşü not edin çünkü o salonlarda işler değişecek diye fikirlerini dile getirdi efendim. Ergenekon yasakları detayı var. Biliyorsunuz Türkiye'nin aslında 19 Mart sonrasında yapılmaya başlanan duruşmalarından önce tarihe geçen Ergenekon balyoz duruşmaları vardı. Duruşma sebebiyle Silivri'de adeta sıkı yönetim uygulandı. Her sanığın bir yakını salona girebildi. Görüntü alabilecek cihazların duruşma salonuna sokulmaması kararına tepki gösterildi hukukçular tarafından. Onlardan biri Hüseyin Ersöz, en son Ergenekon davasında rastlamıştım dedi. Tutuklu CHP'li belediye başkanları duruşma salonuna alkışlar eşliğinde geldi. Tabii ki ilginç anlar da yaşandı bu duruşma salonunda. Ancak en üzücü olan, biz gazeteciler açısından en üzücü olan sınırlı sayıda gazetecinin duruşmayı izlemek adına içeride bulundurulması ve diğer kalan gazetecilerin de küçücük bir odada işlerini, görevlerini yapmak için zorunlu tutulması gerçekten bir üzücü ayrıntıydı efendim. Basına iki göz oda olarak Cumhuriyet Gazetesi'nde anlatmaya çalıştığım manzarayı görüyorsunuz. MHP'li Fethi Yıldız, keşke mevzuat müsait olsa da duruşmalar televizyonlarda canlı yayınlanabilseydi dedi. CHP'den kanun çıkaralım önerisi geldi. Duruşmaya alınmayan gazeteciler iki odadaki küçük televizyonlardan duruşmayı izlemek zorunda kaldı. MHP yine canlı yayın istedi. Çok sayıda gazeteci salon dışında kaldı. Biliyorsunuz TRT'den duruşmaların canlı yayınlanmasını istiyordu muhalefet ve buna dair Devlet Bahçeli'nin de olabilir çıkışı, değerlendirilebilir çıkışı dikkat çekiciydi. Ama bu zamana kadar devlet kanalından canlı yayınlanmadı duruşmalar ve gerçekten o duruşmalarda yaşanan tüm gelişmelere ulaşmakta hiçbir gazeteci için kolay olmuyor. Hemen hemen her davada bir arbede, bir sıkı yönetim söz konusu ve sizlere haberleri ulaştırırken de bize verilen imkanlar doğrultusunda ulaştırabiliyoruz. Hilal'cim, madem ki biz bu davayla başladık, dünkü gelişmeleri hemen paylaşalım mı izleyicilerimizle eğer uygunsa?
Dün Öznur Aslan ve Ferhan Güler takipteydi. Bugün de oradalar. Bugün de bize tüm her şeyi, detayları aktaracaklar ama dün neler yaşanmıştı öncelikle ona bakalım.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Adalet mülkün temelidir. İlk günkü söylediğim gibi kaçmadım, buradayım. Söyleyeceklerimi tekrarlayacağım.
704 yıl hapsi istenen davaya ve suç örgütüne ismini veren Aziz İhsan Aktaş korumalarıyla geldi ilk duruşmaya. Çünkü serbest, adalet mülkün temelidir dedi. Onun etkin pişmanlık ifadesiyle gözaltına alınıp tutuklanan CHP'li belediye başkanları ise cezaevinden getirildi duruşma salonuna. Her sanığın tek yakını içeri alınırken avukat sayısına bile kısıtlama getirilirken Aziz İhsan Aktaş'ın ona yakın korumayla gelmesine tepki yükseldi. Avukatı korumaları devletin tahsis ettiğini söyledi.
Biz koruma ordusuyla içeri girmedik. Müvekkilime suikast tehditlerine karşı devletin verdiği resmi korumalar onlar.
Aziz Aktaş 15 tane korumayla VIP hizmetinde buraya girdi. O 704 ile yargılanacak tutuksuz adam orada 10 ile yargılanacak tutuklu. Bunun adı adaletse batsın bu adalet ya.
Operasyonlarına bir yıldan uzun süre önce başlanan Aziz İhsan Aktaş davasının ilk duruşması başladı. 20 Şubat'a kadar haftanın 5 günü yapılacak oturumlarla devam edecek. Yargılama sürerken dışarıda jandarmanın geniş güvenlik tedbirleri var. İçeride ise mahkeme heyetinin aldığı kısıtlama kararlarına uyuluyor. 5'i tutuklu 7 CHP'li belediye başkanıyla birlikte 200 kişinin yargılandığı Silivri'deki davada her sanık için en fazla 3 avukata izin verildi. Gazeteciler için de sınırlama vardı. 20'si ulusal, 5'i uluslararası olmak üzere 25 basın mensubunun duruşmayı takip etmesine izin verildi. Mahkeme başkanı alınan tedbirlere kalabalığı gerekçe gösterdi.
Cumhuriyet tarihimizin en büyük kumpas davalarından bir tanesi için Silivri'deyiz. Salonun toplam 700 kapasitesi var. 200 arkadaşımız yargılanıyor. Her birinin avukatları, aileleri ve basın görevlileri salonu doldurmuş oldu.
Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar duruşma salonuna Adana gibi başkan sloganlarıyla girdi. Yoğun destek vardı. Ev hapsi kaldırıldıktan sonra görevine iade edilen Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere ise İstanbul'da değil, savunmasını Segbis'le bağlanarak yapacak. Karalar ve Tutdere ile birlikte Seyhan ve Ceyhan Belediye Başkanlarının avukatları da dosyanın ayrılmasını, başkanların kendi şehirlerinde yargılanmasını talep etti. Mahkeme reddetti.
Adana'da yargılanmaları gerekirken aylardır hem aileleri hem kendileri evlerinden ve kentlerinden uzak.
Duruşma kimlik tespitiyle başladı. Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat tüm birikimine el konulduğu için Gelirinin sıfır olduğunu söyledi. Zeydan Karalar kendi üslubuyla zamlar var, herhalde 360-370 bin lira olmuştur yanıtı verdi. Salonda gülüşmelere neden oldu. Meslek yaşamına Diyarbakır'da kantinci olarak başlayan, hızla büyüyen ve birden fazla şirketiyle AK Partili ve CHP'li çok sayıda belediyeden ihaleler alan, Avrupa'nın en büyük akaryakıt istasyonunun da sahibi olan Aziz İhsan Aktaş ise aylık gelirini 250 bin lira olarak açıkladı. İlk duruşma sona erince de diğer tutuksuz sanıkların aksine hakim ve savcı çıkışından ayrıldı.